Zeynep.
Buyurun Levent Bey.
Bugün Ela ile hiç konuştun mu?
Hayır. Aradım ama telefonu kapalıydı.
Bir de Zenan'a sorayım.
Zenan'ı da aramamış. Levent Bey merak etmeyin. Eminim şu anda annesiyle duygusal anlar yaşıyordur. Telefonla uğraşmak istememiştir.
Hı hı.
Gel. Bir toplantıdayım Levent. Ne vardı?
Hocam, Ela annesiyle buluşmaya gitti ve gittiğinden beri telefonu kapalı. Endişelenmeye başladım.
Nazenin'le buluşacaktı öyle mi?
Hı hı. Evet.
Nazenin'in cep telefonu bende yok. Ama Simten kaldığı oteli biliyor.
Tamam, sağ olun.
Ha Levent.
Hı.
Beni durumdan haberdar et, olur mu?
Tabii. Bana Ela'nın annesini bağlar mısın Simten? Kaldığı oteli biliyor musun?
Tabii Levent Bey, odanıza aktarıyorum.
Sağ ol.
5 dakika çalsana, gidip bir kahve içelim. Hı?
Tamam.
Hadi.
İyi günler.
İyi günler.
Ela altında arıyorum. Rica etsem ameliyatta olup olmadığını öğrenebilir misiniz?
Nazenin Hanım, Ela dışarıda. Ben onun arkadaşıyım.
Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ben birazdan gelirim. Şöyle gelin lütfen. Dışarıda konuşalım.
Ela'nın arkadaşıymış. Yüzüne tükürseler ya Rabbi şükür diyeceksin.
İyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler. Nazenin Üstün'le görüşebilir miyim?
Bir bakalım efendim. Odası cevap vermiyor.
Peki şu an otelde mi dışarıda mı?
Anahtarını teslim etmiş. Muhtemelen dışarıdadır.
Hı hı. Nerede olacağıyla ilgili herhangi bir not falan bırakmış olabilir mi?
Hayır efendim, bırakmamış.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ela sizinle değil miydi?
Hayır. Sabah arayıp buluşmak istediğini söyledi. Ama saatlerce beklediğim halde gelmedi.
Hı hı.
Telefonu da kapalı. Çok merak ettim. Buradadır diye umuyordum ama.
Hemen kaygılanmayın.
Nasıl kaygılanmam? Aklıma çok kötü şeyler geliyor. Kaza falan geçirmiş olmasın?
Yo, hayır, hayır. Öyle bir şey olsaydı şu ana kadar bize bilgisi gelirdi.
Ela ile yakın mısınız? Yani onun nerede olabileceğini biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum. Bakın eminim Ela iyidir. Bana numaranızı bırakın. Bir haber alır almaz sizi ararım. Olmaz mı?
Tabii ama benim içim rahat etmez. Ben burada bekleyeyim. Belki hastaneye döner ha?
Peki. Benim işlerim var. Onları halledeyim. Tekrar yanınıza gelirim. Olmaz mı?
Hı.
Geliyorum. Hocam. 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 Ela annesiyle konuşmaya gitmemiş.
Benden bu bahaneyle izin almıştı.
Bahane değil zaten. Yani buluşacaklarmış ama Ela annesine geliyorum deyip sonra yok olmuş. Zaten Levent Bey de kaygılıydı. Buradan gittiğinden beri telefonu kapalıymış.
Allah Allah, ne oluyor bugün böyle? Anlamadım ki. Aslan Bey de kayıplara karıştı ve onun da telefonu kapalı.
Birlikte değildirler herhalde, değil mi?
Hasan, Levent'e bir şey söyledin mi?
Hayır. Şimdi onunla konuşmaya gidiyordum.
Sakın. Ela'nın nerede olabileceğine dair bir şey öğrenmeden ona hiçbir şey söyleme. Hatta en iyisi hiç kimseye bir şey söyleme.
Yalnız annesi aşağıda bekliyor.
Onu bir şekilde sakinleştir ve yolla. Bir şey öğrenir öğrenmez de ilk bana gel. Tamam mı?
Tamam hocam.